Herkese merhaba arkadaşlar. Emlak Bank Gayrimenkul Yatırım Ofisi Emlak Danışmanı Hacı Polat. Şu an Akseki Mahmutlu Köyü'nde bulunuyorum. Şu an görmüş olduğunuz, videosunu izlemiş olduğunuz yer toplam 3 dönüm arazi. 3 dönüm arazi içerisinde gördüğünüz gibi üzüm asmaları, meyve veren ceviz vesaire, etrafı çevrili. Şöyle gösteriyorum. Tarlanın içine kadar, tarlanın içerisine kadar arkadaşlar asfalt. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi asfalt. Etrafı tel örgüyle çevrili. Su deposu yanında, elektriği yanında. Şu harika muhteşem manzarası olan bu yeri siz değerli müşterilerimize, arkadaşlarımıza sunmaktan gayet onur ve mutluluk duyarım. Evet, izletiyorum. Gördüğünüz gibi cıvıl cıvıl kuş seslerinin içerisinde bu manzaralı olan harika bir yere sahip olmak istiyorsanız Emlak Bank Gayrimenkul Danışmanı Hacı Polat, beni her zaman arayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 dönüm yer. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle zeytin ağacı vesaire her çeşit ağaçtan olan bu yeri arkadaşlar sizlere çok da uygun fiyata, çok da uygun fiyata sunuyorum. Detaylar ve yerinde sunum için lütfen benimle irtibata geçiniz. Emlak Bank Gayrimenkul Yatırım Ofisi Emlak Danışmanı Hacı Polat.